Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisse ve sürman alsat tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, merhabalar. Öncelikle herkese iyi hafta sonları diliyorum. Arkadaşlar endeksten bahsetmeye gerek yok. Endeksimizi zaten bir önceki videomuzda bahsettim. Yine de kısacık bir dakikalık söylemek istiyorum. Şimdi endeksimizin saatlik grafiğini açalım. Saatlik grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar endeksimizde 9993 çok ana güçlü bir destek. 10.279 ara destek, 10.459 üst direnç noktamız. 10.459'un üzerindeki saatlik ve günlük kapanışlar 10.900, 10.279'un altındaki saatlik kapanışlarda tekrardan şu aşağılara kadar 10.000, hatta 10.000'i de kırabilir. Çok büyük siyasi kanattan bir kriz gelirse belki şuraya 9993'e kadar geri gelebilir ve müthiş bir alım fırsatıdır. Gelelim bugünkü hissemize. Neler oluyor? Herkes neden bu kadar şikayetçi? Neler oldu? O kadar çok şikayet var, o kadar çok sıkıntılı süreçler, bana o kadar çok mesaj atan var ki ne yapayım, çok zarardayım, ne edeyim gibi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz her zaman genellikle BIST 30 ve 50 hisselerinde hareket ediyoruz. Bu tür hisselerin ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Patron satışları geliyor. Bir tanesi yönetim kurulundan istifa ediyor. Bir şeye sinirleniyor. Hissesini satıyor. Şöyle yaparım, böyle yaparım, asarım, keserim diyor. Olan burada küçük yatırımcıya oluyor ve burada küçük yatırımcı çok büyük yaralar alıyor ve zararlar ediyor. Bunun arkasında da SPK duruyor mu o konuda da tartışılır diye düşünüyorum. Şimdi Reeder hissesine bir bakalım. Reeder hissesine baktığımız zaman bilançosu çok kötü. Yani bir önceki dönemde 722 lira kardan 700'e düşmüş. Net gelirleri 218'den 258 eksiye geçmiş. Yani pek bir iç açıcı bir bilanço gelir söz konusu değil. Şimdi baktığımız zaman tarihi diplerde mi? Önce bir günlüğüne bakalım. Günlüğüne baktığımız zaman gerçekten çok ama çok yerlerde sürünmüş diplerde. Bir de haftalık grafiğine baktığımız zaman haftalık grafiklerde de açılışı 10.000'den olan Reeder'ın nerelere kadar gitmiş? Ta 79-80'e gitmiş ve 8 liraya gelmiş. 10 katı gitmesi lazım ki daha önce görmüş olduğu yere varsın. Yazık. 10 katı gidecek de daha önceki gittiği yere gelecek. Yani şöyle baktığımızda günlükte berbat, rezil. Bize saatlik ışık tutacaktır. Saat elimde var veya yeni pozisyon açmak istiyorum. Reeder hakkında 2-3 dakikalık fazla uzatmıyorum. Fazla detaya girmiyorum. Şu haberi var, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Fazla detaya gerek yok. Ben onları araştırdım, okudum. Sabahtan beri onlarla uğraşıyorum. Şimdi baktığımız zaman şurada bir yükseliş kanalı vardı. Bak dikkat ederseniz. Bu kanalın hep üzerinde kalması olumluydu. Burası kaçtı? 9.21 seviyesi. 9 Cuma günü çok sert bir satış yaşadı. Özellikle Cuma günü burada en çok satışı Kim yapmıştı arkadaşlar biliyorsunuz. Tahtanın çoğunluğunu elinde bulunduran, şuradan açacağım, birkaç bir şey not almıştım. Yani Halk Bankası'ydı. Yani o kadar çok lot sattı ki, yani o kadar çok hareket yaptı ki gerçekten ben bu kadar, yani bu hissede satış yapacağını aklımın ucuna gelmezdim. Halk Bankası 33,5 milyonluk lot satarak tahtanın %83'lük miktarını sattı. Alan kimdi? Sadece 6 milyonla İş ve Ziraat'tı Cuma günü. Şimdi buraya baktığımız zaman burada bir düşüşü sert yaptı. Bunun bir tepki yükselişi beklenebilir. Burada dikkat edeceğimiz nokta 8.82. Bak 8.82'ye çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer 8.82'nin altında saatlik hareket ederse bir bu kadar daha aşağıya gelme ihtimalini ben göz önümde bulunarak temkinli olmaya karar veririm. Yani biraz temkinli olmak lazım. Stopsuz çalışmamak lazım. Yani kendinize bir stop noktası belirleyin. Yani şuralarda 9.59 buçuklarda stop noktası koymayan ne kadar zarar etti bakalım. Bak hep diyorum ya, stopsuz çalışmayın. Bir saniye. Cuma günü zarar eden %7,5'luk zarar etti. Ne diyoruz? 2-2,5 civarına stop noktası koyun bu hisselerde kısa vade düşünüyorsanız. Şimdi bu hisse eğer 8.82'nin altına sarkarsa ben bu hissenin bu seviyeye kadar da geri çekilmemesi için hiçbir sebep göremiyorum. 8.11. Ben nereden alırım? Yeni pozisyon açacaksam her zaman söylüyorum. İki tane yer söylüyorum. 8.11, 8 ile 8.11 arasına gelirse alımımı buradan yaparım. Veyahut nereden yaparım? Saatlik grafik bana diyor ki 8.21 önemli bir dirençti, kırıldı. 8.21. 8.21 şu anda kaç? 8.98. Pardon 9.21. 9.21'in üzerinde kapanışı görürsem bir miktar düşüşün sonlandığı izlenimini verir bana Reader. Ama 9.21'in altında kalmaya devam ederse satışları devam eder. 8.21'in üzerinde kalması, 9.21'in üzerinde kalması, hep aklım ağzımdan 8.21 çıkıyor. İnşallah oraya kadar gelmez de. 9.50 seviyesine kadar hareket eder. Ben 9.50 üzerinde 2 seans kapanışı görmeden yeni pozisyon asla açmam. Yani şu andaki fiyattan yaklaşık yüzde kaç yapıyor onu da söyleyeyim ben. %5, 5,5. Yani 5,5 yukarı gelsin. Oralarda bir otursun. Kapanışlarını göreyim. Oradan alırım. Veyahut 8, 8.11 seviyesinden alırım. Buraya geldiği zaman da hemen cumburlop dalmam. Ha aldım. Stop noktamızı nereye koyuyoruz? 2,5 aşağısı. Orası kaç? Şimdi buradan aldım. 9, 50, 51, 45, 50 aralığından aldım. Ben stop noktamı buraya 9.35'e de tekrardan stop noktamı koyar yoluma devam ederim. Stopsuz bu hisselerde Asla ve asla işlem yapmam. Bu hisse hakkında çok sorular soruldu. Bundan sonraki videomda yine bugün çekeceğim. İki tane beğendiğim, hareketlenmesini beğendiğim hisseleri de bu videodan sonra çekeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.